Kuşak yol demiş olduğumuz tarihi İpek Yolu'nun yeniden ihyası projesi diye başlandı buna. Ama bu tarihi İpek Yolu genelde Türk coğrafyasından geçtiği için Çinliler bundan rahatsız oldular ve sonuç itibariyle bunun adını tek kuşak tek yol veya bir kuşak bir yol olarak değiştirdiler. Sonraki aşamada da bu tek kuşak tek yoldaki tek ifadesi klişe anlamda Çin'in ekonomik baskısını ifade ettiği gerekçesiyle bunu da değiştirdi Çin. Şimdi son dönemlerde Kuşak Yol İnisiyatifi bağlamında kullanılıyor. Bunun karadan olduğu gibi deniz güzergahı da var. Buradaki yani temelinde baktığınızda Kuşak Yola Çin'in ihtiyacı olan ham madde ve enerjiyi dışarıdan en kısa yoldan en az maliyetle ülkesine getirmek ve burada üretmiş olduğunu en kısa zamanda pazarlara ulaştırmak üzere kurduğu bir sistem. Bu sistemin ayakta kalabilmesi için Çin'in bu üretim üssü, dünyanın üretim üssü haline yine Batı merkezli getirilen Çin'in bunu devam ettirebilmesi için ham maddeye ihtiyacı var. Bir de enerjiye ihtiyacı var. Ve sürekliliği de devam ettirebilmesi için o üretmiş olduğunu da satması gerekiyor. Pazar bulması gerekiyor. Bu sistemin geneline baktığınızda yayılma alanlarında Çin'le rekabet edebilecek ne üretim anlamında, ne istihdam anlamında, ne de ulaşım anlamında, lojistik anlamda başa çıkabilecek bir devletin var olmadığını görüyoruz. Genelde ekonomisi dışa bağımlı. Türkistan coğrafyasındaki bağımsız Türk devletleri de buna dahil. Pakistan'da dahil, Afganistan'da dahil, İran'da dahil ve bu da Türkiye'de dahil. Şimdi siz öyle bir projenin tarafı oluyorsunuz ki hiçbir anlamda rekabet edemeyeceğiniz, dahası dış ticaretinizde yani sizin pazar payınızın en yüksek olduğu bölgelere şayet bu projeyi desteklerseniz en büyük rakibinizi, az önce de ifade ettiğimiz gibi hiçbir anlamda rekabet edemeyeceğiniz bir rakibinizi kendi elinizle beraber en büyük pazarınıza gel buyur üzerinden geç ve bu pazara ulaş diyorsunuz. Bu anlamda en büyük risk Türkiye açısından da Türkiye'nin en büyük dış ticaretinin neredeyse %50'sini, ihracatının %50'sini oluşturan Avrupa Birliği ülkelerine Kuşak Yol İnisiyatifi bağlamında siz Çin'i kendi üzerinizden davet ediyorsunuz, geçmesine müsaade ediyorsunuz. Bu bir insanın oturduğu dalı kesmekle eşdeğer olabilecek bir riski barındırıyor.
O zaman bunun desteklenip desteklenmeyeceğini veya bu proje devam ettiği takdirde Doğu Türkistan'da ne olur sorusunu bütün farklı alanlarıyla beraber değerlendirmek gerekir. Evet, Çin şunu çok iyi biliyor. Bu projenin akim kalmaması için, çünkü trilyonlarca dolar harcandı, akim kalmaması için yarın bir gün problem çıkarabilecek, işte Doğu Türkistan gibi, Tibet gibi veyahut da İç Moğolistan gibi Çin'in birçok problemi var. Bu problemlerin çözülmesi gerekiyor. Bu da nasıl olacak? Bu ayrılıkçı, çünkü bir de şunu ifade etmek gerekir. Dünya üzerinde farklılık bütün dünya devletlerinde Çin hariç zenginlik olarak değerlendirilir. Çin'de ise farklılıklar tehdittir. Onun için o farklılıkların asgariye indirmesi gerekir. Bu anlamda da Doğu Türkistan coğrafyasının Çin açısından Çinlileştirilmesi gerekir. Bu projenin de devam edebilmesi adına. Çünkü orada işte hem etnisite anlamında hem inanç anlamında farklılık Çin Komünist Partisi'ne göre bir tehdittir. Bundan dolayı da projenin devam edebilmesi, Çin'in zenginliğine zenginlik katabilmesi adına Doğu Türkistan'ın bir şekilde halledilmesi gerekiyor. Bu halledilmede ne kadar Çinlileştirilirse, ne kadar Çin Komünist Partisi'nin çizmiş olduğu kanala enjekte edilebilirse bu o kadar başarılı olmuş olacak. Bir de tabii o konuyu değerlendirmek için Çin'in 2049 yılında Çin Komünist Partisi'nin kuruluşunun 100. yılı olması dolayısıyla tek Çin ideali ve dünyanın hegemon gücü olma hedefi var. Bunu da 2012 yılında Xi Jinping iktidara gelmekle ve 2018 yılında ömür boyu Çin Komünist Partisi Kongresi'nde alınan bir kararla Çin Komünist Partisi'nin başkanlığını ve tabii ki Çin Devlet Başkanlığı'na getirildi. Bütün bunların hepsi Çin'in kurulan bu düzenini devam ettirmek anlamında kendisi gibi düşünmeyen, bütün farklılıkları ortadan kaldıracağı bir siyaset gütmesine neden oldu. Bunun için de Doğu Türkistan'da yapılanları, yaşananları bu gözle değerlendirmek lazım. Ve bu devam ettiği sürece, yani Kuşak Yol İnisiyatifi Çin'in çizmiş olduğu bu prensipler itibariyle devam ettiği takdirde Türkiye'de risk altında, Türkistan devletleri de risk altında. Nasıl biz Pakistan'ı mesela bu anlamda Çin'in izin verdiği kadar, çünkü ekonomisi o denli girift hale Çin'le geldi ki artık özgürce siyaset yapamaz bir noktaya geldi. Doğu Türkistan'da yaşananlara Pakistan devleti hemen yanı başında olmasına rağmen mesela İmran Han haberim yok dedi. Bu işte bu Kuşak Yol İnisiyatifi'nin Çin'e bağımlı hale getirmiş olduğu sistemde devletlerin duruş yerlerini bize gösteriyor. Bundan dolayı da Kuşak Yol projesini bir bütün halinde değerlendirmek ve risklerini konuşmak gerekiyor. Onu konuşurken de tabii ki Doğu Türkistan'ın geleceği konusu başka bir konu diye değerlendirebiliriz. Evet, ABD-Çin ilişkileri, ben onunla ilgili kanaatim şu. Bugün Çin Komünist Partisi ve onunla beraber Çin Halk Cumhuriyeti artık sadece Doğu Türkistan veya Türk dünyası için bir tehlike değil, insanlık adına bir tehlikedir. Çünkü yeni emperyalist bir anlayışla beraber ama Avrupa'daki Afrika'daki uygulamalarını da gördüğümüz Çin, o Afrika'ya giren beyaz adama rahmet okutacak uygulamalar yapmakta. Az önce de ifade ettik. Çin, farklılık Çin açısından bir tehdit unsurudur. Ve bugün Çin'in gelmiş olduğu bu noktayı sağlayan da Batı'dır. Nasıl Batı'dır? 1971 sonrası Henry Kissinger'ın Sovyetlere karşı güçlü bir pakt oluşturabilmek gayesiyle Tayvan'ın Birleşmiş Milletler'den çıkarılarak yerine Çin Komünist Partisi'nin, dolayısıyla Çin Halk Cumhuriyeti'nin 5 daimi ülkeden birisini yapan Batı'dır. Tabii gelişen bu ilişkiler daha sonra Batı'daki büyük sermayedarların, büyük fabrikaların Çin'e taşınmasını ucuz iş gücü dolayısıyla Çin'i zenginleştirmiştir ve bugün dünyanın üretim üssü haline getirmiştir. Onunla beraber Çin'in dünya ile entegre olmasını sağlayan Dünya Ticaret Örgütü'ne yine Batı'nın desteğiyle beraber 2001-2002'de alınmıştır. Bugün geldiğimiz noktada Çin'i bu hale getiren bir nevi diyebiliriz ki Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bu net olan bir şeydir. Evet, o günkü reel politika veya uluslararası siyaset bunu gerektiriyordu. Bugün de Çin'in bu yayılmacı siyaseti, az önce bizimle de ilgili söylemiş olduğumuz, siz üreten ve bunu ucuza mal eden ve hiçbir anlamda başarı karşılıklı olarak rekabet edemeyeceğiniz bir devlet neticesinde sizin pazarlarınıza gözünü dikiyor. Batı için de biz bunu böyle değerlendirebiliriz. Afrika'da, Türkistan coğrafyasında, Asya Pasifik'te, hatta Avrupa Birliği içerisinde Rusya ile ilişkilerinde, hatta Güney Amerika ülkelerinde Çin'in biz yayılmacı ve pazar payını yükselten bir siyaset güttüğünü gördük. Evet, bu gelinen noktada Amerikan çıkarlarını da Çin'in tehdit ettiğini görüyoruz. Şimdi insanlar şöyle düşünüyorlar. İşte Amerika bu büyüyen Çin'in, yayılmacı Çin'in bu siyasetini kendi milli çıkarlarına aykırı gördüğü için Çin'le uğraşıyor. Evet, bu bir realitedir. Ama asıl realite Doğu Türkistan dediğimiz coğrafyada bugün bir soykırım uygulanıyor. İkisi farklı şeylerdir.
Evet, bugün Doğu Türkistan'da bu soykırıma karşı Amerika milli menfaatleri gereği bu işi dillendiriyorsa o Doğu Türkistanlıların suçu değildir. Doğu Türkistanlıları veya Doğu Türkistan davası yapan teşkilatları Amerikan ajanı yapmaz. Çünkü orada bir vahşet var. Orada bir soykırım var. İkisi farklı boyutlarda. Eğer şayet şöyle bir şey olmuş olsaydı, bugün Doğu Türkistan'da insan haklarına saygılı bir yönetim olmuş olsaydı, Çin bu anlamda hukuka, uluslararası hukuka, anayasada yazan kendi halkıyla ilgili maddelere riayet etmiş olsaydı, işte kamp dediğimiz gerçekten soykırım kampları, bunları açmamış olsaydı, insanların milli ve manevi değerlerini aşağılamamış olsaydı, namazını kılana, orucunu tutana karışmamış olsaydı, onlar özgürce bunları yaşayabilmiş olsaydı, bu özgürlük ortamı mevcut olduğu yerde Amerika bu konuları olmayan şeyleri karıştırmış olsaydı, evet o zaman Amerika'nın tutumu veya Batı'nın tutumunu eleştirebilirdik. Ama siz insana insan muamelesi yapmazken, işte kurmuş olduğunuz bu toplama kamplarında insanları köle işçi olarak çalıştırırken, onları asimile ederken, onlara artık kısırlaştırırken, onlara işkencede sınır tanımazken, toplu tecavüzlere bu insanlar uğrarken, bir taraftan da Amerika bunu niye dillendiriyor demek abesle iştigal. İkisi farklı şeyler. Bundan dolayı evet, siz böyle malzeme verirseniz bunu sadece Amerika değil her devlet kullanabilir. Kullanırken de neden kullanıyorsun bunu deme hakkına sahip olmazsınız. İkisi farklı yerlerdir. Evet, uluslararası rekabet vardır. Çin'in yükselmesini Amerika istemiyor. Çin'in yükselmesini Türkiye de istememeli. Niye? Çünkü Çin yükseldiğinde sizin pazarlarınıza size ortak oluyor. Hatta rekabet edemeyeceğiniz için ticaret yapmış olduğunuz alanlarda pazarınızın Çin'e geçmesi demek. Ve uluslararası ilişkiler temel prensip daimi dost ve daimi düşmanlık yoksa ve çıkar odaklıysa Amerika ile Çin'in veya Türkiye ile Çin'in ilişkilerini bu yönde değerlendirmeleri gayet normaldir. Ama bütün bunlar hangi sahipli olursa olsun geçmişte iyi ilişkiler bugün kötüye doğru yönlendiriliyorsa, gidiyorsa o başka bir husustur, değerlendirmedir. Ama Doğu Türkistan'da yaşanan insanlık vahşeti ayrı bir değerlendirmedir. İkisini birleştirmek, ya orada işte yükselen Çin'in yükselmesini çekemeyen Amerika bu işi dillendiriyor demek Yani abesle iştigal ötesinde saçma bir ifade gibi geliyor bana. Hiçbir değeri yok. O farklı, o farklı. Siz içerideki uygulamalarınızda buna mahal vermeyeceksiniz. O anlamda ben zaman zaman Çin'i bugünkü durumuna getiren Batı'dır. Bu durumda tehdit Çin'le Batı arasında, ikisi de emperyal bir anlayışa sahipse risk anlamında Çin daha risklidir. Bunu görmek lazım. Meseleyi de böyle değerlendirmek lazım. O rekabetten ziyade bizim açımızdan Doğu Türkistan'da nasıl bir vahşetin yaşandığını, bu anlamda da yaşanan vahşetin ortadan kaldırılması adına, bölgenin normalleşmesi adına kim taraf oluyorsa, kim bununla ilgili bir kelime de olsa, bir ifadede bulunuyorsa ona saygı duymak, ona teşekkür etmek gerekir. Yani yeterli bulmak, evet bir şeyler yapılıyor ama yeterli mi? Şahsi kanaatim yeterli değil. Bir de dediğim gibi yani iki tane farklı alandan bahsediyoruz. Birisi Doğu Türkistan'da bir insanlık dramı yaşanıyor. Bir taraftan da Çin'le olan ilişkiler var. Çin bu anlamda ciddi manada yol aldı ve ekonomik olarak, ekonomik ilişkiler bağlamında birçok devleti bir nevi kendisine bağlamış oldu. Burada da bir başka husus, konuşulması gereken bir başka husus var. O da bu Çin'in borç diplomasisi dediğimiz devletleri borçlandırması. Bu borçlandırma neticesinde o devletlerin stratejik yerlerine hakim olması. Mesela Cibuti'de bir askeri üs açması veyahut da Sri Lanka'da Hambantota Limanı'na 99 yılına bila bedel el koyması veyahut da Pakistan'da Gwadar Limanı'na kullanma hakkı 25 yıllığına elde etmesi veya Kırgızistan ve Tacikistan'da borçlara karşılık toprak alması gibi riskleri var. Bütün bunlar Çin'e karşı bir tedbir almayı gerektiriyor. Şimdi bu ekonomik anlamda bunu değerlendirirsiniz. Bir de bunun insani boyutu var. Yani insani boyutu Doğu Türkistan. İkisini farklı kulvarlarda değerlendirdiğinizde ikisine karşılık Çin'e daha fazla ses çıkarılması gerekir. Çin'e daha fazla dur denilmesi gerekir. Çünkü bunu demediğiniz takdirde bu tehlike yaklaşıyor. Çin'i güçlendirdiğinizde bunu yarın ikili ilişkilerinizde geliştirirse sizin ülkenizde de yapabilir. Yani Pakistan'ın az önce verdiğimiz örnekte olduğu gibi Pakistan'ın Doğu Türkistan'da yaşanan vahşete ses çıkaramaması Pakistan'ın Çin'le olan ekonomik ilişkilerine bağlı. Veya Türk dünyası veya bağımsız Türk devletleri yönetimlerinin de bu konuda ses çıkaramaması arka planda ekonomik ilişkilerine bağlı.
Bu Çin'in yayılmacı ve tehdit kokan siyasetini genel anlamda gören şu anda Batı'da biraz daha bu çok daha fazla dillendiriliyor. Buna yeterli diyemeyiz. Mesela bizim ülkemizle ilgili mesela ben Türkiye-Çin ilişkilerinde Doğu Türkistan konusunu dahi dışarıda tutarak hiç konuşmadan Türkiye-Çin ilişkilerini masaya yatırmalı. Yatırmış olduğu bu ilişkilerde de sadece Çin'in kazandığı bir sistemin kurulduğunu, bunun da o karşılıklı mütekabiliyet esasına dayalı ilişkiler geliştirilmelidir prensibine uymadığını, uymadığı için de bunun Türkiye'nin kendi milli menfaatleri adına ciddi manada buna tedbir alması gerektiğini düşünen birisiyim. Bunu da defaatle hem yazıyorum hem söylüyorum. Mesela Doğu Türkistan coğrafyasında ırkı ve milli, dini anlamda birlikteliğimiz olan Doğu Türkistan coğrafyasında Türkiye'nin bir konsolosluğu yok. Ama İstanbul'da mesela diyelim ki Çin'in konsolosluğu var. Hatta İzmir'de vardı, iş yapmıyor, talep yok diye kapatıldı. Yani Çin Türkiye'de istediği yerde konsolosluk açabilirken Doğu Türkistan'da Türkiye'nin bir konsolosluğu yok. Mesela bir örnek daha verelim. Türkiye'de Çin Konfüçyüs Enstitüsü 5 tane var. Zannedersem en son 5'ti. Şimdi 6 da olabilir. Ama muadili diyelim Yunus Emre Enstitüsü Çin'de bir tane yok. Şimdi bunları düşünün. Mesela ticaret anlamında Türkiye Çin'e bir satıyorsa Çin'den 10 alıyor. Bunu da düşündüğünüzde mesela diyelim Çin'in başka bir riski daha var. Bizim ülkemizde de bu görünür hale geldi artık. Çin uluslararası ticarette büyük projeleri desteklediğinde bir sizi bu projeyi desteklemekle borçlandırmış oluyor. İki, şartlarından birisi Çin'in bu projelerde kendi halkını istihdam ediyor. En az %56, %57, bazı projelerde %70'ini, 80'ini, 90'ını Çin kendi ülkesinden getiriyor. Ne yaptı? Bir, sizi borçlandırdı. İki, sizi borçlandırdığı parayla kendi halkına istihdam sağladı. Bu da yetmedi. Akabinden dönüp diyor ki bu projede kullanılacak olan malzemeyi kendi ülkemden getirir. Şimdi bunu sadece Türkiye'de yapmıyor. Bunu dünyanın birçok yerinde, hele ekonomisi çok iyi olmayan, dışa bağımlı, dış kaynakla beraber projelerini yapan her ülkede bunu yapıyor. Sonuç itibariyle ürettiğini size satıyor. Kendi halkına istihdam sağlıyor ve sizi borçlandırıyor. Bu da yetmiyor. Böyle bir projede Çin'in mali desteğini aldığınızda bu proje bağlamında borcunuzu ödeyemediğinizde stratejik noktalarınızı ele geçiriyor. Şimdi bütün bunların hepsini düşündüğünüzde mesela ben şunu da söylüyorum Türkiye ile Çin ilişkilerinde. Türkiye'nin yıllardır devam eden problemleri var. Bu problemler mesela diyelim ki PKK terörü.
Bununla ilgili Türkiye'nin lehine bugüne kadar bir adım atmış mı? PKK'nın ele geçirilen, operasyonlarda ele geçirilen silahlarda Çin menşeli silahlara da denk gelildi. Veyahut da diyelim ki Ermeni meselesinde Türkiye lehine bir adım atmış mı? Şimdi bunu konuşulmuyor ülkemizde. Türkiye'nin güneyinde kurulacak olan bir terör devletinin onun üzerine karşı Türkiye'nin yapmış olduğu askeri operasyonlarda Amerika'dan veya Batı'dan daha fazla Türkiye'ye hakaret eden, Türkiye'yi eleştiren bir Çin var. Hani karşılıklı ilişkiler, yani bu win-win dedikleri Batı'nın kazan kazan prensibi üzerineydi. Veyahut da diyelim ki Türkiye'nin 74'te hareket yaptığı Kıbrıs konusunda bugüne kadar uluslararası arenada Türkiye lehine bir kelime ettiğini bana kim söyleyebilir? Veyahut da diyelim ki Yunanistan'la Ege'de kıta ve hava sahanlığı meselesinde Türkiye lehine bir açıklaması olmuş mudur? Veya şuna bakacağız. Libya'daki o iç savaşta Çin Türkiye lehinde midir, aleyhinde midir? Bunları objektif, bunları Doğu Türkistan meselesinin dışında Türkiye masaya yatıracak ve bunların hiçbirinde Çin Türkiye lehine hareket etmemiştir. Dahası o ekonomik anlamda söylemiş olduğumuz hiçbir anlamda rekabet edemeyeceğimiz bir devletle karşı karşıyayız. Ekonomik anlamda çok güçlü Türkiye'ye göre. İşte üretim anlamında çok güçlü, istihdam anlamında çok güçlü çünkü çok daha ucuza insanları çalıştırabiliyor ve böyle bir devleti en büyük pazarınıza kendi ülkenizden geçirme durumunda kalabiliyorsunuz. Bütün bunları Türkiye masaya yatırıp konuşmalı, tartışmalı ve Çin'le olan ilişkilerini ciddi manada sorgulamalı diye düşünüyorum. Bunu yapmadığı takdirde yakın gelecekte Türkiye'nin de bir Pakistan olma ihtimali çok yüksek. Ve artık şunu da biz biliyoruz ki bu global dünyada sizin savunmanız o siyasi sınırlarınızla başlamıyor. Türkiye bugün Güneydoğu'sunda bir terör devleti kurulmasını sınırlarının dışında müdahale ederek önlemeye çalışıyor. Bu anlamda da şunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin güvenliği Kaşgar'dan geçer, Urumçi'den geçer. Oradaki problemleri görüp orada çözemediğiniz takdirde o problemler size dönecektir ve sizin için risk oluşturacaktır. Şimdi bunun birçok parametresi var. Bütün parametreleri objektif olarak milli menfaatleriniz gereği masaya yatıracaksınız, konuşacaksınız, tartışacaksınız. Eğer bu milli menfaatler Batılıların ifadesiyle win-win, kazan kazan üzerine kurulmadıysa o zaman bir set çekmek durumundasınız. Buna da Türkiye'yi yöneten kadrolar karar verecektir. Ümit ederiz Doğu Türkistanlılar da bütün dünya insanlığı gibi insanca yaşama hakkına sahiptirler ve o coğrafyada o günlerinde yaşandığını hep beraber görürüz.